söyleyeceksin? İbriş amca dışarılarda yatıyor. Sokakta kalıyor, yatıyor. Arkadaşlarında kalıyor. Neler, neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. <laughs> başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. <laughs> sokaklarda yatıyor. <laughs> Ulan hep beni buluyor. <gülüyor> <gülüyor> Dede, dedeciğim. <laughs> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Sen <laughs> niye? <laughs> Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor <gülüyor> <gülüyor> Dur, bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkalım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <laughs>